Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzun konusu ev vlogu. Eve çıktım. Memur oldum. Evimi bir göstereceğim size. Klasik YouTuber videosu. Şimdi başlıyoruz. Bakın buradan giriyoruz. Buradan giriyorsunuz şu şekilde. Burada bir eski kiracıdan kalma askılık kuşlu muşlu. Şurada ufak bir ayna, bu ben. Bundan sonra burada sizi regal buzdolabı karşılıyor. Buradan açıyoruz. Buzdolabında ne var? Hiçbir şey yok. Çünkü bütün stoğu tükettim. Bu hafta alışverişe gideceğim. Klasik öğrenci işte. Bundan sonra burası abur cuburlarım. Şimdi mutfak dolapları. Şu şekilde bir minimal bir mutfağı var. Şöyle. Annem bir sürü şey getirdi. Bunu Almira aldı. Teşekkürler Almira. Döner miyiz eski günlere? Dönmeyiz. İşte bakın burada çay bardaklarım burada bak gözüküyor mu bilmiyorum, kahve fincanlarım falan var. Neyse biraz hızlı geçeyim. Bunlardan kime ne? Burada tabak, çanak, tencerelerim var. Düdüklü tencerem bile var. Bundan sonra burada çaylarım, kahvelerim, pul biberim. Bu da Ensar ve Furkan bilir bunları. Eski videolardan o da arkadaşlarım. Onlarla birlikte aldığım şey çaydanlığım. Hocam minimal bir şeyim var. Burada mikrodalga var. Kaç seneden kalma. Bunlar hep şeyler. Neyse işte. Alet çantası minimal. Erkek adamız. Bundan sonra burada ayakkabılığım var. Benim ayakkabılar fakirlik. Garibanlığın yüzü gülür mü? Burası da salonum böyle. Burada bir puf var. Ondan sonra kanepem, televizyonum. Bu da sürüklenebilir şey. Anneannemlerde var bundan. Bu masada çalışma masası da içerideydi. İçeriği de göstereceğim. Ben buraya çıkarttım. Şöyle bir balkonum var. Manzaram bu şekilde. Buradan üniversiteden geçenleri görebiliyorum ama tabii kötü. Paramız buna yetti be abi. Neyse inşallah Allah daha iyileri nasip eder. Neyse şimdi odama geçiyoruz. Buradan girdik. Biraz benim şeyler var. Çamaşır kurutmalığım yok. Dilenci değilim. Varsa adres vereyim. Bana bir kurutmalık alın gönderin. Neyse bu benim yatak. Ben burada yatıyorum. Alt şu tarafa fotoğraflar koyuyorum, şaka tabii. Evin tavanı bayağı yüksek. Burada biri oturduğu zaman başı değmiyor. Ondan sonracığıma bura benim gardırop. Benim bornoz falan pişman ıvır zıvır. Şurayı da göstereyim. Burası da buranın yeri. Ve banyo. Banyom geniş bence. Bayağı geniş gibi. Yani I think. Benim çamaşır makinesi. Dur kendimi de göstereceğim. Böyle. Benim max ev. Bunlar da benim deterjanlar. Şimdi işte memur olduk dediğim gibi ama okulda bırakmadık tabii, okuyoruz. KPSS ile girdiydim. Ta 2022 KPSS'ye girmiştim ben. Oradan bekledim, bekledim, bekledim işte. Sonra başvuru yaptım Gençlik Spor Bakanlığı'nda. Şu an Gençlik Spor Bakanlığı'nın KYK yurdunda çalışıyorum. Oranın housekeeping, oda temizliği. Yurt temizliği yapıyoruz işte. Temizlik görevlisiyiz. Olsun, beni hor görmeyin arkadaşlar. Öyle. Sonra zaten devlet kurumlarında çalışanların da yurtlarda kalması yasak olduğundan daha bana bir şey dememişlerdi ama ben de hani kiralar artmadan, malum TC ekonomisi artmadan hemen bir eve çıkayım dedim. Devam, yalnız başımıza hayat. 1+1 ev tamam, bıcır bıcır manita yok.
Sonra öyle tek başımıza yaşıyoruz. Dostlarımız da giderek azalıyor. Yanımızda olanlardan Allah razı olsun. Öyle. Şimdi bundan sonra da evde Beyza Gil, Yusuflar falan öyle videolar koyacağım evde neler yaptığıma dair. İyi seyirler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Cevat ile mutfaktayız. Bugün ne mi yiyeceğiz? Bugün kremalı mantar sote yiyeceğiz. Mantar değil pardon, kremalı tavuk sote. MasterChef'e katılsam mı ki arkadaşlar? Ben memurluğa başvurdum. KPSS. İşte Isparta'daydım o sıra. Annem diyordu ki gel sınava gir, gel sınava gir. Kavga dövüş geldik, sınava girdim. Sınavı götümün başımı sallaya sallaya çözüyor. Yani hiç umursamıyorum. Çünkü istemiyorum yani devlette çalışmayı istemiyorum. Benlik değil devlette çalışmak. Neyse sınava girdim. Sınav çok kolay bu arada yani. Azıcık çalışsan çalışan adam yüksek puan alır. Yani 35-30 yaşındaki adamlarla birlikte sınava giriyoruz. İki matematik sorusu çözüyorum, etrafa bakıyorum. İki matematik sorusu çözüyorum, etrafa bakıyorum falan fişman derken sınav bitti. Hatta sınavda genel kültürde bir soru vardı. İşte Sefillerin yazarı kimdir? Benim de aklıma Recep İvedik geldiydi. Sınavdan çıktık falan fişman, aradan biraz vakit geçti. Sonuç açıklandı. İşte 77 falan almışım. Neyse üniversiteye geldik tabii o sıra. Annem dedi ki bana başvur falan. Ben de hani başvursam başvurmasam bilmem ne. Neyse aradan geçti işte biz başvurduk Gençlik Spor Bakanlığı'na bu yıl. Bundan sonra bir baktık girmişiz. 77 puanla, 76 ile de kapatmış. Benim eğitim hayatım biraz şansa dayalı oluyor bu bir yerlere girme konusunda. Ne yapıyorum? Ne iş yapıyorum? KYK'da çalışıyorum. Gençlik Spor Bakanlığı'nın yurtlarda çalışıyorum. Yurtta ne yapıyorum? O evet, yurtta kalan arkadaşlar bilir. Sabah geliyorlar odanızı tangur tungur çöpleri alıyorlar falan. İşte onlardanım. Belki de çok küfür yiyoruz ama yapacak bir şey yok. Devlet personellerinin yurtta kalması yasakmış. Baba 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 baba. Kurala bak. Neyse o zaman niye bekleyelim ki dedim. Şimdi dedim çıkça yurtta kalacağız. Yarın bir gün çıkartacaklar. Kira artacak. Bir ton kiraya para vermektense erkenden çıkayım, işim bitsin. Neyse ilk ay maaşı aldık, çıktık işte. Öyle eve çıktım, işim var. Okulu ne yaptım diye soran olursa da okulu hocalarla konuştum dedim. Böyle böyle ben çalışıyorum 8-5 akşamki derslere girsem sorun olur mu? Hocalar da Allah razı olsun problem yapmadılar. Yani hafta içim full artı full dolu geçiyor maalesef. Bunları yıkayacağım. Sabahtan beri bulaşık yıkıyorum, temizlik yapıyorum, artık kafayı yiyeceğim. Evin işi hiç bitmiyor ya. Şöyle alayım. Bunu böyle alayım. Recep abinin bıraktığı yağ vardı. Şöyle. Yeter herhalde ya. Anneme sormam lazım. Öyle oh.
Bakın şimdi size bir remix yapacağım. It is very sayo, intek is very fire. Waka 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 chu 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 Lego. Allah yandık. Şovu da yaptım. Cevat Usta. İşte uğraşıyoruz. İşler, güçler, koşturmacalar. Biraz yorucu geçiyor dediğim gibi. Burası bu arada benim odam. Biraz toplayayım. Videosunu çekeceğim. Bu biraz kızarsın, ben tekrar açarım. Evet arkadaşlar, attım. Biraz bayağı oldu. 10-15 dakikayı geçti. Şimdi bunu koyuyorum. Şöyle. Oo. Bir gün gidiyorum. Sakarya'dan mı geliyorum? Isparta'dan mı ne? Ankara'ya gidiyorum. Allah çok açım. Normalde öyle yemek testlerinde hiçbir şey yemem, çok pahalı çünkü, ama dehşet açım. Neyse oturdum, bir çorba aldım. Babam pul biberi bir ekleyeyim dedim. Ananı zehir. Ya ben hayatımda böyle pul biber yemedim. Sonra içinden pul biberleri ayıklamaya çalıştım böyle. Neyse işte. Hazır. Bu kadar. Yemeğim böyle. Cümleten afiyet olsun. Daha şimdi masama da hazırlayıp öyle çekeceğim. Mükemmel olmuş. Tadına biraz baktım. Dizimi aç. Evet. Bugün kendimi şımartmam böyleydi. Sabah da ev vlogu falan yaparım. Afiyet olsun. Alperen'le ateş ve su oynuyoruz.
Tamam mı? Şunu yap. Çıldıracağım. Suyu benim bu arada.
Ben buradan izleyeceğim, bu oynayacağım. <laughs> Bölüm 50. yapışımız her türlü yanıyoruz. Bir şekilde yanıyoruz. Ev vlogunda böyle şeyler olur. Hadi hadi yeniden deneyelim.
Abi çıldıracağım ya.
Sakın kıpırdama.
Ya Cevat. <laughs> Bak senin ha.
Hepinize merhaba, günaydın. Yeni uyandık. Diğerleri daha yatıyor.
Kardeşim günaydın. Günaydın.
Günaydın prenses. Evet, insanlar en doğal ve en güzel halini görsünler Beyza Öner. Filtresiz, makyajsız bir sabah uyandığında görelim seni. Dün Beyza, Alperen bende kaldılar. Evsiz oldukları için. Yazık, sahiplen. Şimdi kahvaltı yapacağız. Sucuk mucuk ne varsa hepsinden yiyeceğiz. Sonra da bir ev turu.
Günaydın.
Of adam ya.
Buna koyayım bu gözlüğü çıkartırsa.
Adam geldi. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Eyvallah.
Amına koyayım, Ankara'dan misafirlerimiz gelmiş. İlle de Karademlik çay içecek dediler. Gelin amına koyayım çay ak dedim. Matrix. Evet. Devam ediyor böyle ev vloguna. Arada 2-3 gün 2-3 gün geçe geçe. Evde oturuyordum. Dün köfte falan aldım. Köfte yaptım, pilav yaptım. Maaş yatınca tabii. Neyse. Biraz kendimi şımarttım. Oturuyordum, yemeği yedim. Caner geldi. Adam Eskişehir'den geldi.
Tabii oğlum. Adama da hediye de aldık.
Konuşmayı bilmiyor daha.
Niye?
İki kelimeyi bir araya getiremiyor, heyecanlanıyor.
Tabii abi.
Hediye dediği de 25 lira parasını da istiyor. Yazıklar olsun.
İsterim tabii oğlum ben. <laughs> Ben de böyle. Öğrenci odamız.
Eve hediye alan adam Safi Rüzgar kaç gün geliyor, kahve içiyor, ediyor. Ben demiyorum ki bana Nescafe'nin parasını vereceksin. Yazıklar olsun. Hep bir şeyler söylüyor zaten. Bugün hafta bittiği için oturacağım. Kendime cheesecake falan, ne cheesecake'i? Tiramisu aldım.
Trilleçeler.
Trileçe, evet. Nereden bileyim abi, benim hiç tatlı alacak param olmamış. Buradan da Traliçe Alperen'e selam olsun. O şekilde yani. Böyle part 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 videoları koyacağım. Sabah da temizlik yaptıktan sonra ev vlogunu artık çekip yüklemek istiyorum kanala. Öyle.